Merhaba arkadaşlar. Dün bir duyuru yapmıştım saat 9.30 gibi. 12'ye kadar isteklerinizi alırım demiştim. Çok fazla rağbet olmamış. Ya anlaşılmadı ya da o saatte dinleyen yoktu. Evet, birkaç arkadaşım soru bırakmış. Şimdi onları değerlendireceğiz hep beraber. Bunu da videoya çekiyorum. Evet, öncelikle Yonca Hanım'dan başlıyorum. Eski yarım kalan ilişkim mi, yeni birisi mi diye sormuş bana. Hemen onu şimdi değerlendirelim. Yonca, eski kalan yarım ilişki mi yoksa yeni birisi mi? Evet, Yonca Hanım, buradaki eski ilişkiniz, bu da olası yeni ilişkiniz. Şimdi ikisinin arasındaki farka bakacağız. Ona göre size yön vermesi umudumuz. Lakin şöyle bir şey var. Biz burada ne söylersek söyleyelim, yine de gönlünüzün istediği olacak. Onu söyleyeyim. Evet, başlıyorum.
Evet, bir de yeniyi açalım bakalım. Evet Yonca Hanım. Öncelikle birinci ilişkiniz sizin çok duygusal, aşk dolu, tutkulu, güzel bir ilişki. Fakat bir takım yalanlar söylenmiş, bir takım korkular yaşatılmış. Evet, aşk varmış. Evet, çok güzel bir ilişkiymiş ve bir üst seviyeye taşıma imkanı da var. Ve gerçekten başarılı da bir ilişki olacak. Ama dediğim gibi içinizde hep bir şüphe, hep bir acaba yine mi yalan söylüyor? Yalan mı bu? Doğru mu bu? Hep böyle bir ikircikli durum yaşayabilirsiniz. Yani içiniz çok rahat da olmayabilir. Şimdi ikinci, yani yeni ilişki olursa ona bakalım. Yeni ilişki olursa bir seçim yapmak zorunda kalacaksınız zaten, eski mi yeni mi diye. Fakat bu kişi çok dengeli bir insan ve çok eylemkar diyeyim artık. Yani sözün arkasında duran, hemen eylemlerini gerçekleştiren bir insan. Ve bir fırsat çıkacak bununla tanışmak için. Bir yolculuk esnasında olabilir bu. Ya da size gelen mesajdan sonra bir yolculuk yapabilirsiniz. Bununla ilgili sizin de içinizde böyle bir kafanızda eğer tanışırsanız, eğer bunda karar kılarsanız, yani yeni birisine doğru yol almaya niyet ederseniz, bunun da içinde sizin içinizde bir şey oluşabilir. Karanlık nokta oluşabilir. Yani merak ettikleriniz ve öğrenemediğiniz kısımlar olabilir.
Ama bunlar su yüzüne çıkabilir ve sizi gerçekten de üzebilir. Ya hiç öğrenmeyeceksiniz ya da öğrenip o büyük bir olgunlukla bu durumu kabulleneceksiniz. Şimdi benim naçizane size fikrim, yeni birisini düşünmeyin. Eskisi gerçekten size büyük şans getiriyor ve bir üst noktaya taşıma gibi bir eylemi de var. Zaten tutkulu, zaten aşık. Ama ufak tefek yalanlar söylüyor. Bu insan psikolojisi de şöyle, çok sıkıştırırsanız bir insana evet yalan söyler. Siz de çok sıkıştırıyorsanız, sık boğaz ediyorsanız o da size yalan söylüyor olabilir. Bu 2 kere 2 4'tür yani. Kim olursa olsun, dünyanın en doğrucu insanı da olsa, kediyi bile sıkıştırsanız köşeye, en masum kedi bile sizi tırmaklar. O yüzden fazla üstüne gitmeyin. Onu yalan söylemeye mecbur bırakmayın. Ben diyorum eski ilişkiniz ama tabii karar size ait. Evet, burada da eylemler var. Ama yani bir aşk oluşması için bayağı bir vakit geçecek falan filan. Bilmiyorum. Eski diyorum. Yine de siz bilirsiniz. Enerjiler bu şekilde çıktı Yonca Hanım. Evet. Teşekkür ediyorum ve iyi günler diliyorum. Evet. Cani. Erol adım atacak mı? Duygusal olarak düşünüyor mu? Evet. Bakalım o zaman. Burada bir kart kalmış. Sizin partneriniz biraz acı çekiyor şu anda. Bütün kozlarını oynamış gibi. Ama son bir oynayacak kozu daha kalmış. Adım atacak mı? Duygusal olarak düşünüyor mu? Odaklanın arkadaşım.
Pekala, o geldi, oraya kalsın. Of. Bu kişi yani yerinde duramayan bir tip. Çok hareketli. Evet, bakalım. Evet Cani. Sizinle bir dünya kurmak istiyor ama büyük bir kararsızlığı var. Kardeşleriyle arasında bir husumet olabilir. Ve bu husumet sebebiyle de size tam odaklanamıyor. Onlarla ilgili problemini çözdüğü zaman size daha iyi dönüş yapacak. Evet, bir eylem var. Gümbür gümbür bir eylem geliyor dediğim gibi. Ve sizin aranızda olanlarla ilgili büyük bir aydınlanma yaşayacaksınız.
Merak ettiğiniz, aklınıza takılan ne varsa bunların hepsini öğreneceksiniz. Bunu direkt onun ağzından değil de bir başkasından da öğrenebilirsiniz. Duygusal mı? <clears throat> Valla büyük bir tutkusu var size karşı. Hani duygusal mı değil mi? Sizi gerçekten farklı bir yere koymuş. Hem büyük bir tutkusu var, büyük bir arzusu var size karşı. Ama bunun önüne geçmek için de elinden geleni yapıyor. Yani sizi bir çeşit totem, bir çeşit kutsal bir insan olarak görüyor. Ama şans sizden yana ve bir eylemi var ve sizi dünyasına alacak ve büyük bir tutkusu var. Onunla ilgili öğrenmek istediklerinizi birisinden, kendi ağzından değilse bile birisinden öğrenmiş olacaksınız. Şu kardeşleriyle ilgili tatsızlığı çözdüğü zaman size hemen gümbür gümbür gelecek. Evet Cani. Erol adım atacak mı? Evet, Erol adım atacak. Evet, teşekkür ediyorum. Şimdi MSS diye MSS tire yıldız şeklinde bir rumuz kullanılmış. Hemen onu da hayatıma girecek olan evleneceğim kişi şu an evli biri mi? Şu an evli biri mi? Evet, MSS. Siz bir imparatoriçesiniz. Kendini böyle attığına göre bir hikmeti vardır. Şimdi bakalım. Evleneceğiniz kişi, hayatınıza girecek olan evleneceğiniz kişi şu an evli biri mi? Evet.
Bakalım. Evet. Eğer bu kişiyle görüşüyorsanız şu anda sizin için çok az şeyler yapıyor. Gerçekten sizinle ilgili çok fazla elini taşın altına koymuyor. Ufak ufak şeyler yapıyor. Hani sadece günü geçirmek için sanki. Ama sizin isteğiniz keskin bir kararla ikinizin de aynı yöne bakması ve mutluluk dileğiniz. Fakat bu kişi bir ikilemde. İkilemde ve Bu zaten şu anda evli bir insan. Evli ve zekasını kullanarak iki tarafı da idare etmeye çalışıyor. Aslında tam da bir aile babası ama demek ki sizi gördüğü zaman artık dengeleri şaşmış ve farklı bir takım yollara düşmüş. Evet, sorunuz şuydu. Hayatıma girecek olan evleneceğim kişi şu an evli bir mi? Hayatınıza girecek olan kişi şu anda bir ilişki yaşadığınız evli olan kişi değil. O ikilemlerini sürdürürken siz keskin bir karar alacaksınız ve başka birisine yöneleceksiniz. Evet, biraz vicdanınızı sızlatacak bu durum ama vicdanınız sızlamasın. Sizin için zaten çok fazla bir şey yapmamış bu insan. Ufak ufak kırıntılarla sizi idare etmeye çalışmış. Evet, bir müddet acı çekeceksiniz ama sonunda kendinizi bulacaksınız. İyi şeyler olacak. Evet, iyi şeyler olacak sizin için. Sizin seçeceğiniz kişi şu anki kişiden daha açık tenli, daha zeki ve zeki insanlardan hoşlanan bir insan. Aptal insanları pek sevmiyor ve çevresinde de tutmuyor. Demek ki siz de zekisiniz. Fakat bu kişi de tam bir aile babası. Yani o konuda da rahat edin diyorum. Fakat şuna özen gösterin. Farklılıklar hoşuna gider. O yüzden de farklılıklara özen gösterin. Evet. Gerçekten biraz sıkıntı çekeceksiniz bu şeyden sonra ama akabinde büyük bir emek sarf edip gücü de elinize alacaksınız. Ve bu kişiyle peki sizi neler bekliyor ona bir bakalım. Tam böyle şey döneminde herhalde. Ufak adımlarla gelecek size ama aşk.
Bir yerden bir yere göç yapabilirsiniz. Başka bir şehire gidebilirsiniz. Ve sizi evlilik bekliyor bu kişiyle. Bununla değil ama. Şu anda bu kişi de zaten evli değil. Yani bekar biriyle evleneceksiniz. Ve sizi evlilik bekliyor. Başka bir şehire gidebilirsiniz. Ve aşk var. Diğerinde ben aşk göremedim açıkçası. Daha çok kendini düşünen, ikilemleri olan, size küçük küçük kırıntılar veren bir insan gördüm. Evet, bu şekildeydi açılımımız. Sayın MSS. Umarım memnun kalmışsınızdır. Umarım sorularınıza cevap olmuştur. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.